Gel, kapı açık. Efendim, mektubunuz var. Neymiş, ver bakayım. Alın efendim mektubunuz. Sayın DS Bey, baktığımızda kimliğinizde gördük ki sizi okula tekrardan başlatacağız. Eğer kabul etmezseniz 10.000 TL ceza kesilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Yazan Milli Eğitim Bakanlığı. An videosunu bir açayım izleyeyim ya.
Oğlum nereye gidiyorsun lan? İşe gidiyorum kanki. Kanka sen orayı yakmamış mıydın? Kanka o zaman ikimize yeni bir iş buluyorum. Eyvah. Hayır, altıma sıçtım.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.